Hastaneye, hastane mi cennet mi anlayamadım yalnız.
Estağfurullah. Çok sağ olun.
<laughs> Çok güzel bir hastane. Ben 15 gün evvel ayak bağım yırtıldı. Hemen dediler neden bize gelmediniz? Ah, resim verirken aklımıza geliyorsunuz da hastanemiz çok güzel olduğu için hastane olarak aklımıza gelmediniz dedim ben. Harika bir sunum yaptılar. Bu arada orada bir ilki gerçekleştirdik. Diğer hastanelerde serpilmiş resimler koyuyorduk duvarlara. Urla Devlet Hastanesi'nde yönetimin katkılarıyla girişte muhteşem bir sergi açıldı sanatçılara. Bana gelen telefonlardan diyorlar ki, Seba Hanım, o ne biçim hastane, girişte sergi var. O sergi dedim kalıcı. Oradaki yürekli insanların gönülleriyle, izinleriyle öyle bir şey başlatılmış oldu. Bu İzmir için çok güzel, gerçekten çok önemli şeyler. Bunlar yüksek maddiyat gereken projeler. Şunu da aklınızdan hiç çıkarmaması gerekiyor. Sanatçılar zaten biliyorlar, farkında. Yönetim de bunun farkında. Oraya verilen eserlerin hepsi orijinal eser.
Evet.
Yurt dışına çıktığı an bu eserler 3, 5, 10 milyar, 50 milyara kadar değerli eserler. Hastane yönetimi bunları arşivledi. Bunları tek tek zimmete geçirdi.
Evet, demirbaşı kayıtlarımızı aldık.
Demirbaş'a kaydetti. Bu eserlerle sanatçılar bir acı çeken insanın yüreğine saniyelik bir serpinti, mutluluk serpintisi verme şansına eriştiler. Ben diyorum ki aslında bu imkanları bize sağlayanlara teşekkür etmeleri gerekiyor sanatçıların. Çünkü sanatçılar verdikleri mutlulukla mutlu olan insanlar. Siz nezaketinizle bize teşekkür ediyorsunuz ama bu bizi kışkırtıyor. Yani yeni resimler yapmamız için. Aslında biz yaptığımızın ne olduğunun farkındayız ve yüreklere ne serptiğimizin de farkındayız. Çünkü sizler gibi çok güzel insanları tanıdık. Bu arada yeni ne olduysa bilmiyorum ama yeni müdürler acayip aktif arkadaşlar. Bir alkış. <laughs> Fırtına gibiler yani. Bu çok samimiyetli. Yalnız eser asmaya alışkın olmadıkları için çiviler, çekişler ve yönetim kadrosu biraz pasifti.
Evet, ben astım. Yarısını ben astım.
Biz Nevin'le 50 resim asarken onlar 3 tane asmıştı. <laughs> Yönetime çivi çakma konusunda eğitmeniz gerekiyor.
Onlar sizin tecrübeniz diyelim gerçekten her şeyle.
<laughs> Evet, ben sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Hepinize çok teşekkürler. Hani yaptığınız iş sadece duvarlara eserlerinizi asmak olmadı hastanede.